Evet değerli izleyenler, stand ziyaretlerimize Kozaklı Yem ile devam etmek istiyoruz. Firma sahibi Sayın Orhan Uçar'la beraberiz. Orhan Bey, iyi çalışmalar, iyi fuarlar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kozaklı Yem kaç yıldır yem sektöründe faaliyet gösteriyor?
15 yıldır yem sektöründe faaliyet gösteriyor. Ağırlıklı Yozgat bölgemizde, bu bölgede.
Yer fabrika nerede?
Kozaklı'da, Nevşehir Kozaklı.
Yani adını da oradan mı alıyor Kozaklı Yem?
Aynen öyle.
Evet, Yozgat önemli bir bölge. Bu bölgede büyükbaş mı ağırlıkta çalışıyorsunuz, küçükbaş mı?
<laughs> Büyükbaş ağırlıklı çalışıyoruz bu bölgede. Genellikle ağırlıklı bu bölgedeyiz yani.
Nasıl tonajlarınız nasıl? Yetişebiliyor musunuz? Yeterli mi?
Yetişiyoruz, bir sıkıntımız yok. İyi.
Satışlar?
Satışlar da iyi. Çok güzel, memnunuz.
Evet, Ali Tosun'a, ziraat mühendisinize dönmek istiyorum.
Buyurun.
Orhan Bey, teşekkür ediyoruz sizlere. Evet, Sayın Tosun, Kozaklı Yem'de ürün yelpazenizde neler var?
Kozaklı yemde ürün yelpazemizde ruminant yemleri. Onun dışında kanatlı yemleri üretimimiz var.
Kanatlı var mı sizde?
Kanatlı yem üretimimiz var.
Bölgede çok fazla kanatlı olmadığı için bölge pek...
Kendi hayvanımıza üretmek için yapıyoruz. Onun kanatlı yumurtacı ırk tavuklarımız var.
Kendi hayvanınız kanatlı. Yani siz Kozaklı Yem olarak Orhan Bey
Kümeslerimiz var.
Tavuklarımız da var. Bizim 150 bin tavuğumuz var. Yumurta üzerine 150 bin tavuk yumurta üretiyoruz.
yumurta üzerine.
Yani sadece tavuk yemini kendimize üretiyoruz. Evet, dışarıya tavuk yemi vermiyoruz.
Yani hazır tavuk varken yemini de üretelim dedi.
Aynen öyle. Zaten temelimiz öyle başladı. Yani ilk dedik ki tavukçuluk olduğu için yemimizi de kendimiz yapalım.
Öyle mi?
Yemimizi oradan başladık. Ondan sonra besiciliğe, büyükbaşa dönüştük.
Şimdi Facebook'ta diğer paylaşım sitelerinde tavukla ilgili çok ciddi şeyler, spekülasyonlar var.
Evet.
İşte hayvan şişiriliyor vesaire. Bunu yemle yapıldığı da söyleniyor. Ve siz işin içerisinde olan bir isimsiniz. Bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, o bizim sektörden ayrı bir sektör. O broiler sektörü. Yani et üzerine, bizimkisi yumurta üzerine.
Böyle bir ihtiyacımız yok.
Öyle bir ihtiyacımız yok. <laughs>
Hatta bir dönem yumurtaların sarısının rengi bile ayarlanıyor diye.
O var haliyle normal, yani bir mısır mesela fazla verirsiniz.
Evet.
Yumurtanın rengi daha güzel sarı olur. Yani o yediği yemden dolayı da oluyor, olmuyor değil.
Şimdi millet mermer tozunu yediğini duysa belki yumurta da yemez.
Yok, şimdi mermer tozunu mecbur yemek zorunda, yoksa kabuk oluşmaz.
Kabuğu.
<laughs> Evet.
Şimdi izleyicilerimiz bazen konuşuyoruz böyle tavukların, yumurta tavuklarının mermer tozu yediklerinden insanlar haber olmayınca ya niye yiyor diyor. <laughs> Böyle şaşırıyorlar tabii insanlar.
Evet, evet, ne yazık ki öyle ama yani mermer tozu da ihtiyaç, mısır da ihtiyaç.
Bize de belki geliyor.
Evet. Yani ikisini de almak zorunda tavuk. Alacak ki bir taraftan kabuğunu üretecek, bir taraftan da iç sarısını ve beyazını üretecek. Bunlar olmazsa olmaz.
Hazır konumuz gelmişken Orhan Bey, siz yumurta tavuklarını ne kadar süre kullanımda tutuyorsunuz ve ondan sonra kesime gönderiyorsunuz?
Tabii. 16 ay ile 20 ay arasında biz verimde tutuyoruz.
Verimli hali.
Aşağı yukarı 20 ay sonunda çıkarıyoruz hurda olarak bunu. Biz 4 ayda piliç deriz, yani yarka. 4 ay dediği zaman yumurtaya gelir hayvan. Yumurtlamaya başlar. Bir günlükten alırız. 112 günlükken yumurta kümesine taşırız. Orada 112 günlükten sonra hayvan yeni yeni yumurtlamaya başlar. Aşağı yukarı 24. haftasında deriz. Randıman pike ulaşır. Yani yumurta oranı mesela 100 hayvanda 97 tane yumurtayı alırız.
Burada çıkan tavuklar ne oluyor?
Onlar kesilir, yurt dışına ihracata gidiyor.
Hiç piyasaya gitmiyor.
İç piyasaya gitmiyor. Veya köpek maması olarak da, hayvan maması olarak da çıkıyor yani.
Normal etlik tavuk ile hani gittik markette bilmiyoruz.
Evet.
Yumurta tavuğumu adam getirdi önümüze koydu. Nasıl anlamalıyız? Nasıl anlayabiliriz?
O şimdi kesinlikle gelmez.
Zor.
Olmaz yani, olamaz. O broiler hayvanla yani tavuğunla yumurta tavuğunun eti belli olur. Rengi de siyah olur. Yani yumurta tavuğu siyah olur, zayıf olur.
Yumurta tavuğun eti siyah olur.
Olmaz yani. O çok ayrı bir şey. Onu getirip de tezgaha koyamaz. Satamaz.
Hani bilelim yani.
Tabii et pişmez. Aldığınız zaman mesela eve götürdüğünüz bir şey, hanım bir şey der ki ya bunu 2-3 saattir kaynatıyorum kaynatıyorum pişmiyor.
Köy tavuğu da pişmiyor şimdi, onu nasıl anlayacağız?
Yok, köy tavuğu pişer.
2-3 saatte düdüklüde anca pişiyor.
Köy tavuğu. Yok yok, köy tavuğu en fazla yarım saat bir saat dedi miydi bir şey kalmaz ama öbür dediğimiz bu dediğimiz hayvan 2 saatte zor pişirirsiniz.
Tahra gibi olur diyorsun.
<laughs> Aynen öyle. <laughs>
Evet Sayın Ali Tosun, gelelim tekrar ürün yelpazenize. Kanatlı grubu da var dediniz size ve diğer büyük başta neler var?
Büyük başta besi bitirme yemi, besi yemleri, besi yemlerin çeşitleri var efendim.
Buzağıdır.
Besi yeminin çeşitlerinde besi başlangıçla başlıyoruz. İlk 6. aydan sonra hayvanı besiye çekeceğimize karar verdikten sonra besi başlangıç yemimizle başlıyoruz. İsterseniz yemimizi gösterelim.
Evet, siz anlatın.
Daha sonra besinin ilerleyen dönemlerinde normal besi yemi kullanıyoruz. Tabii besi başlangıç yeminin kompozisyonunda yüksek protein kullanıyoruz. Çünkü hayvanın iskelet sistemi, karkas yoğunluğu artsın diye. Daha sonra standart besi yemine geçiyoruz. Beslemeyi ne kadar doğru yaparsak verim o kadar güzel olur. En son hayvan kasaba gidip kesileceği belli olduktan sonra baktık bu hayvanı artık ben kestireceğim 3 ay dedikten sonra besi bitirme yemine geçiyoruz. Besi bitirme yeminde de düşük protein, yüksek enerjili yem tercih ediyoruz. Böylelikle et artışı daha fazla oluyor.
Evet Ali Bey, şimdi yem fiyatları üreticimize yüksek geliyor.
Evet.
Miktar olarak siz ne öneriyorsunuz? Yani bu kesif yem dediğimiz hazır yemi olmazsa olmaz en az günde işte 30 kilo kaba yem önüne konuluyorsa şu kadar kiloda kesif yem kullanmalı diyeceğiniz oran nedir? Önereceğiniz oran nedir?
Şimdi şöyle efendim.
İlk önce hayvanın ırkına, yaşına, cinsiyetine, barınma durumuna göre tabii yediği yemin kilogramı değişiyor. Daha doğrusu bu şeye göre de değişiyor. Hatırlarsanız 2011 yılında kaba yem fiyatları aşırı derecede artmıştı. Üretici sıkıntı içerisindeydi. Mesela atıyorum samanın 25 kilogramlık fiyatı 15 lira oldu. 25 lira olduğu anlar da oldu. Dolayısıyla protein kaynağı yemlere nazaran mesela yonca, fi, üçgül, çayır üçgülü gibi bunlara nazaran kuraklıktan dolayı samanın fiyatı arttığı için üretici saman kullanamadı. Ne yaptı? Besi yemi <laughs> daha ucuz gelmeye. Hani ucuz olmasa da diyor ki saman kullanacağım ama besi yemin kullanım miktarını artırırım. Ama en güzel, en ideal şey elindeki ürünleri belli bir programa koyup atıyorum karma yemi buradan alıyorsun, kozaklı yemi tüketiyorsun. Yanında ekstra olarak verdiğin şeyler ne? Sadece saman veriyorsan atıyorum kilogramı birkaç kilogram daha artırmak zorundasın. Ama pamuk tohumu küspesi aldın ya da ayçiçek tohumu küspen var. Pancarın küspesi yapılıyor pelet şekilde. Elinizde bu tür ham maddeler varsa içerik daha da değişiyor, daha da ucuzlamış oluyor. Ben bunu ucuzlatırım. Fakat hayvana veren yetiştirici evinde kendisi de ucuzlatması gerekiyor. Yani her şeyi devletten beklemeyeceğiz. O yüzden biraz pahalı. Şöyle son yıllarda ham madde fiyatları da pahalı. Patronumla da içindeyiz olayın. Şimdi bir ham maddeyi aldığımız zaman bu ham maddenin nakliyesi var, KDV'si var falan filan. Fabrikada bizim siloya girene kadar ham madde fiyatları uçuşta. Daha doğrusu şöyle bir sıkıntı da var. Soya küspesi, yağlı soya küspesi gibi maddeler ithal olarak geldiğinden dolayı fiyatları çok yüksek. Bunun da sıkıntısını çekiyoruz. Normalde 28 proteinli ATK'yı Türkiye'de bulabiliriz. Ama 48 proteinli soya küspesini yurt dışından ithal etmek zorundayız.
Peki neden ithal ediyoruz Ali Bey? Yani bir soya Türkiye'de üretilebilecek bir ürün. Yani siz bunu sözleşmeli, anlaşmalı ektiremiyor musunuz? Yani ithalatın önünü kesmek anlamında veya daha ucuza getirebilme anlamında.
Bu konuda yetiştiriciliği yapılabilir. Ama iklim, hava şartları, Türkiye'nin toprağı, atıyorum yurt dışından gelen soya, en ideal soya 48, piyasada satılan 46 protein. Türkiye'de buna alternatif bir şey, hani soya, illaki soya üreteceğiz diye değil. Soya olmasa da başka bir şey olur mu?
Yani ham madde dediğiniz neyse bunun adı.
Tabii besi yemin içerisine giren ya da süt yemin içerisine giren maddelerde bununla ilgili çalışmalar şu an sürüyor. Ben bu konuda şöyle bir şey çalışma yaptım.
Soya küspesi kullanımını azaltmak, maliyeti azaltmak adına Pakistan'da üretimde olan bir guar korma küspesi buldum. Bunu bir tanıdığım vasıtasıyla ulaştım böyle bir küspeye. Hani benim bu konuda yapacağım bunu yetiştirmek değil, daha ucuzunu aramak.
Evet.
Dolayısıyla bazı ürünlerde mesela guar korma küspesi kullanım sınırı %5. 100 kilogramda 5 kilogramı geçtiğim zaman hayvanda yem tüketimini engelleyici durumlar ortaya çıkıyor. Soya küspesine mecburuz gibi bir şey oluşuyor.
Bu da ciddi bir problem. Evet. Yani bazı şeyleri demek ki devletten beklemek zorundayız. Devletin bunu <laughs> üretimini arttırması gerekiyor. Ham madde.
Ve girişlerinin çok yüksek olduğundan dolayı bunun, fiyatların böyle yüksek olması biz de memnun değiliz. Keşke ham madde fiyatları daha düşük olsa, biz de daha düşük yani maliyetlerde yemi yapsak, vatandaşımıza yani besicilerimize 50 lira değil de 20 liraya versek, onlar da kazansa, bizler de kazansak daha güzel olur.
Torbasını 50 lira değil de 20 liraya versek.
Onun için de devletimiz buna duyarlı olur da eğer mısırımızı, ayçiçeğimizi, pamuk küspemizi, arpamızı bunlar düşük şekilde girdisi olursa biz niçin daha ucuz yem vermeyelim?
Orhan Bey çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ali Bey verdiğiniz bilgiler için size de çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar, iyi fuarlar diliyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, her şeyi devletten beklemiyoruz ama devletin de üzerine düşeni yapması gerektiğini değerli konuklarımız ifade ediyorlar. Çünkü ham madde temini üreticilerimizin yapması gereken bir konu değil. Devletin bu konuda teşviklerle beraber üreticimizi, köylümüzü yönlendirmesi gerektiğini ifade ediyorlar. Teşekkür ediyoruz.